Pen Tool'la normalde seçim işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Fakat Pen Tool'la bu tüyleri seçmek bizi epey bir yoracaktır. O yüzden Pen Tool'la bunu yapmıyorum. Geliyorum yukarıdaki Select kısmından Select'e basıyorum. Subject diyorum. Daha sonra tekrar Select kısmına basıyorum veya bunun kısa yolu var. CMD Alt R tuşuna da basarsanız Select and Mask seçeneğini sizin karşınıza getirir. Yukarıda Refine Edge Brush Tool seçeneğinden gelip R, bunun kısa yolunda R'ye basıp şuradan tüyleri seçiyorum. Layers katmanlar bölümünden mask oluşturuyorum. Evet, bakın tüyler ne kadar temiz bir şekilde ayırt edildi. Bunu pen tool'la yapmak epey bir bizim işimizi zorlaştıracaktı diye söyleyebilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yapılmasını istediğiniz dersleri yorumlar kısmına yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.